Hemşerim kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Nereden gelirsin, nereye gidersin?
Selamünaleyküm. Nereden geliyorum abi? Bahçeden geliyorum abi.
Fındık topladın.
Evet.
Yövmeyi alabiliyor mu abi?
Yok abi, yemeğini kurtaramıyorum abi.
Sonra mı yövmiyeler?
Evet.
Kimin amelesisin abi? Amele misin kardeşim sen yoksa çavuş musun?
Hayrullah Başköy. Hayrullah Başköy numarasıyım abi.
Eyvah yandım, para mara alamasın.
Görür abi, fındık toplayalım.
O geçen sene bağda para topladı, hala paramı vermedi.
Öyle mi?
<coughs> Yani ondan para alma şansı yok.
Üçkağıtçı mı kendisi ya?
Sen yarın bağa gel abi, bırak onu sen.
Tamam. Daha geleyim abi.
Sen abi bundan iki, üç, dört yani öyle gel.
İki kişi yeter mi?
Yok abi yok. Siz duymasın ama sen ondan para alamazsınız, ben sana söyleyeyim.
Tamam. Gerçekten mi?
Yok abi yok. O araba falan onunsa onu arabayı falan al da alacaktan düşersin.
Tamam.
Ben sana söyleyeyim sen <coughs> sen iyi birisine <laughs> benziyorsun.
İzinime, izinime getireyim öyle mi? Evet.
<coughs> Seni uyarayım abi. Sen o şey yap. Arabayı falan kendi zimmetine geçir abi.
Tamam abi.
Sen yoksa paranı alamazsın.
Tamam abi.
Beni geçen sene on beş gün çalıştırdı. At katır çalıştım abi. Çuval taşıttırdı bana. Vermedi hiç parasını.
Yanarsın yanar.
Telefonum falan da engellemiş. Harbiden.
Bakmıyor. Engellemiş.
Aynen.
Çok kötü. O zaman ben gitmeyeyim daha yarın.
Neyse kardeşim. Abi sen bilirsin, ben sana söylüyorum. Ben paramı alamadım.
Tamam.
He. Bana un çuval alacağım sana, patates getireceğim dedi.
He.
Koyunlara saman alacağım, atağın arpa alacağım dedi. Yok abi.
Gelme.
Yok abi yok. Ben sana söyleyeyim, üzülürüm. Sen garibana benziyorsun.
Tamam, ben yarın sağa ben yarın sağa geleceğim Urfa abi.
Senin memleket nere kardeşim? Senin memleket neresi abi? Urfa'dan mı geldin? Yo yandın yandın. Araban mazot parasını kurtarsaydın.
Bakalım.
İyi hadi. Benden söylemesi abi ama aman kulağına geçmesin abi, duymasın.
Tamam, yarın sağa, yarın sağa geleceğim ben. Tamam.
Hadi güle güle.